Merhaba arkadaşlar. Bu YouTube'da hani YouTube işte Chrome'da bildiğiniz YouTube olan bir hatayı göstereceğim yani. Hata değil. Yani kendileri yapmışlar. İ butonu falan koyulmuyor yani. O da yani eski bir sürümde koyuluyordu. Bilmiyorum şu an eski sürümde miyim? Neyse şuna tıkladım. Lan ses çıkarma. Eşolun uşağı. Onur. Yapma öyle. Yapma öyle. Bu çocuk da böyle anlamıyor. Onur yapma, vuracağım bak. Yapma. Evet arkadaşlar, bu arada hani internetinizin biraz hızı yüksek olmalı. Benim şu anlık internet hızım şöyle. Bakın görüyorsunuz. Bu YouTube'un şeyi olarak yani geçiyor. Şimdi bu da videolarınızı görüyorsunuz. Neyse bunu sonra yaparım.
Seninle oynayacağız. Böyle.
Bir dakika, yanlış bir şey yaptım. Kusura bakmayın. Şuradan. Ben hepsini demedim. Onur yapma. Şuna gelelim. Şuradan en yukarı. Yapma.
Orada yaşıyor,
Yapma. Senin ben uşak gibi. Bir dakika arkadaşlar, ben kardeşimi dövüyorum. Bir de şöyle yapılabiliyor. Desktop site dediğimizde YouTube Studio'nun şöyle bir hale geliyor. Ah, tövbe tövbe ya. Sazlı kardeş var arkadaşlar. Parasız veriyorum. Almak isteyenler açıklama kısmındaki linkten alabilir. İşte bakın aynı şey çıkıyor yine.
Ne diyor? Neyse, şöyle güzel yapalım. Görüyorsunuz. Görün bakın. Kaydetmişim. Ve analizlerimize geldiğimizde analiz. Analizi falan filan var burada. Yani burada bir çöküş falan yaşadık herhalde biz. Neyse. Düştü. Kalk. Kalk hadi lan. Arkadaşlar, Onur düştü. Yani burada şeyler falan gözüküyor. Yorumlarınız. Neyse. Minecraft nasıl yüklenir bunu bilmeyenler var. Bunu da şimdi söyleyeyim. Buraya Android yazın. Zaten bilmeyen yoktur tabii de ama kim arkadaşlarımız bilmiyor. Android Club'a girdikten sonra yapması gereken şey şuradaki arama yapın yazıyor. Buraya Minecraft yazsın. Minecraft. Benimki 63 diye 63'ten bitiyordu yani en son şeyi. Zaten hepsinin en son şeyi 63 ile bitiyordu galiba. 67.si falan çıkmış lan. İşte benimki şu. Dördüncü gerideki istiyormuş. Neyse. Birine seçiyorsunuz yani tıklıyorsunuz. İndire tıklıyorsunuz. Onda neydi? Onun da tam nerede göstereyim. Tam şurada Minecraft Pocket Edition indir 127 MB yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. 6 saniye bekliyorsunuz. Açılan sayfa yerine tıklıyorsunuz, hani giriyor, geri çıkıyorsunuz. Yani şu geri butona tıklıyorsunuz. Ve o da böyle bir şey yani bir hani Rusça bir şey sayfa çıkacak. Mavisine tıklayın. Orada bir tiki aktif etmeniz gerekiyor. Onu aktif ediyorsunuz. Mavisine tıklıyorsunuz ve hazır. Neyse. Ondan sonra bekliyorsunuz yüklenmesini. Yüklendikten sonra üstüne tıkladıktan sonra indir butonu çıkacak. Üstüne tıkladığınızda böyle 2-3 dakika da bilirsiniz. Kimleri ki 3 saniye falan bekliyor benimki gibi. Telefon gibi. Yani bekliyorsunuz. Doluyor. Aç butonu çıkıyor. Açtıktan sonra direkt Minecraft'a Lap diye giriyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.